Atayım mı? Sit. Evet dostlar. Herkese merhabalar. Son bıldırcın avımızın yapmaya geldik. Bize rastgele, bütün dostlara da rastgele. Tüfeğimiz Stoeger M3000 Max 7. Ben bıldırcın avında Züber mermi kullanıyorum. 9 numara 28 gram. Nasipse bir bıldırcın avı yapacağız. Herkese rastgele. Haydi bismillah. Ha, kenara alalım. Aport. Ferma verme, gel gel. Aport. Bravo. Bravo. Bravo benim kızıma. Aport. Aferin sana. Aferin. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Aferin. Evet arkadaşlar. İlk kuşumuzu vurduk. Bize rast geliyor. Bütün dostlara da rast gelsin. Devam ediyoruz. Al abi. Evet, fermada. Bravo kızım. Bekle. Bekle kızım. Bekle. Abi dur, fermasını çekelim. Çok güzel. Aferin. Bekle. Çok güzelsin. Bravo. Bravo. Hiç bozma abi. Beklesin öyle. Bravo. İşte sen busun. Evet arkadaşlar. Köpeğimizin bu sene bıldırcında geldiği durum bu. Nasipse kaldıracak, bakalım kaldırabilirse. Asım abi sende mi? Atayım mı? Bravo. Apo.
Aport. Aport. Senin ağzını yerim, gel. Buraya. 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 Bravo. Bırak kızım. Aferin sana. Evet, köpeğimizin fermasında vurduğumuz bıldırcınımız. Güzel bir fermaydı. Güzel bir aporttu. Çok güzel oldu. Yine kuşu kaldırdığı yerde biraz ferma yapmaya falan çalışıyor. Evet dostlar, bize rast geliyor. Allah herkese böyle güzel bol avlar nasip etsin inşallah. Hadi rastgele.
Eyvallah.
Sit. Sit. Yoruldun kızım, al. Al bak. Al al al. Evet arkadaşlar. Tabii biz daha önce de köpek besledik ama çok tecrübeli olmayabiliriz. Köpeğimizi her zaman avda sulayalım. Su ihtiyacını giderelim. Mesela ben kendim suyu genellikle çok az içmeye çalışıyorum. Köpeğe daha çok su vermeye çalışıyorum. Çünkü köpek suyu içtikçe daha güzel geziyor. Koku yapıyor yani hayvan. Önceki kenarları gezelim diyor. Burada olabilir Asım abi önünde. Evet, çok güzel. Bravo. Ah. Fermayı verdi, hemen kuş fırladı abi. Bravo. Güzel bir atıştı. Aport. Evet. Tor güzel. Bu sene inşallah şey yapacak. Aport. Bravo. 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 Evet. Arkadaşlar bize rast geliyor. Torun ikinci fermasında vurduğumuz kuşumuz. Buna fazla bekleyemedi. Hayvan demek ki açıktaymış. Hemen uçtu. Herkese rastgele. Çok güzel. Su vereyim mi abi? Su. Sit. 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 Bravo. Al bakalım. Aferin kızıma. Al bakalım. Al. Al bakalım. Bravo sana. Bravo. Aferin benim kızıma. Hı.
Hadi bakalım.
Devam edeceğim. Bravo. Yo, yo, alır onu. Aport. Bekleyin abi. Aport. Bravo. Aport. Aferin sana. Buradayım. Buraya. Aferin sana. Bravo. Bismillahirrahmanirrahim. Abi hiç sıkmadan getirir.
Arkasına istiyor ha Sinan. İşte böyle kestim mi arkadaşlarla çırpındı mı bir arkasına istiyor.
Asım abi sen bir... Burada burada. Senin dönüşüne kurban olurum ben lan. Neredeymiş hani? Şşt, sit.
Çoktan daha çok oluyor.
Dayı şunu ağzına değdirmedim abi. Aha bak. Fermada. Aferin kızım. Aferin. Bravo. Ama yakalıyordu abi lan. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ağzının içinde iki kere kaçtı. İki kere. Aferin sana. Aport. Bravo. Evet. Çok güzel. Fermamızda vurulan kuşlardan birisi. Mükemmel. Bravo. Bu kaldı şöyle ha.
Bütün avcı dostlara rast gelsin.